Ha, şimdi başladım. Şaka olmadı.
Tamam, benimki de başlıyor galiba. Başladı hacı. Her şey hazır. Görev hazır mı?
Görev hazır da.
Görevler zaten bir tane görev var.
Bir şey söyleyeceğim ama kız, kızmayacaksın.
Hı?
Bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
O üç tane birden başlatmış hadi ya. Şu benim şey yayına bakmam lazım ama.
Onları,
Ses,
onları sonra siliyorsun geri kalan boşları ya.
sese bakabileceğim benim yayında.
Bakayım.
Bir şey söyleyeceğim.
Telefonun sesi sessiz al telefonunu.
Telefon sessizde.
Hı?
Bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Ses kontrol.
Kuşum deli.
Üç tane birden.
Kuşum delirdi ya.
Benim şey yayına bakmam lazım ama.
Onları evet.
Ses.
Onları sonra siliyorsun geri kalan boşları ya.
Ses.
Sende de benimki gibi olmuş. Benim sesim çok geliyor, seninki az geliyor.
Bakayım.
Bak şimdi onu hemen O B S'te masaüstü sesi var ya.
Telefonun sesi sessiz al telefon.
Hmm.
Hı? Onu otuz beşe kadar indir.
Söyle.
Yeşilde otuz beş yap.
Hı hı.
Kuşum delirdi. Mikrofonu eksi on sarının üstüyle sarıyla kırmızı arasına getir.
Hı. Orada hala.
Evet. Oyun yakalayı da yeşille sarı arasına getir. Sende de benimki gibi olmuş. Benim sesim çok geliyor, seninki az geliyor. Bak şimdi onu hemen O B S'te masaüstü sesi var ya.
Tamam.
Onu otuz beşe kadar indir.
Şimdi nasıl?
Yeşilde otuz beş yap. Kuşum delirdi. Mikrofonu eksi on sarının üstüyle
Sen nasıl duyuyorsun şu an, iyi mi?
gelmedi oraya.
Ses, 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 ses. Ha bir dakika, ses. Geliyor mu? Oyun sesi, benim sesim.
Daha gelmedi şeyde. Düzelmedi daha.
Geliyor mu? Yayın geç geliyor herhalde o yüzden.
Çok geç geliyor yayın.
Evet, yayın geç geliyor.
Senin mikrofon biraz da arttırman, benim masa üstünde biraz düşürmen lazım sanki.
Masaüstü mü?
Masa sesini düşür aşağıya doğru biraz daha. kırk kırk beşe falan getir.
Tamam, düşük şu an. Diğerleri kalsın o zaman.
Hı,
Şimdi nasıl? Şimdi iyi mi?
bekliyorum. Durdu bir yayın.
Evet, bir sorun var ya.
Geldi. Yine durdu geldi.
Çok geç geliyor benim. Şey yapmam lazım hacı.